Evet arkadaşlar, şimdi on sekiz dönümlük araziyi, çiftliği sizlere gösteriyorum. Asfaltta tam cephe, bakınız. İşte on sekiz dönüm. İçeri girmiyorum, koyunlar var. Drone'la havadan görüntüledik hepsini, bakınız. Ee, yaklaşık üç yüz elli dört yüz metrekarelik e, koyun sayıları var. Meraya yapılmış. Bir otuz metrekarelik de bakıcı evi var. Ee, asfaltta tam cephe. Diğer arkadaşlar bakınız. İşte arazimiz burası. Havadan görüntüledik. Gönen karşımızda hemen. İşte bak köpek bize geliyor. Evet. Muhteşem bir yer. Asfaltta sıfır. İşte asfalt yol burası. Arazimiz de burası. Bakınız işte.